Senin yılın diyor ve bunu duyduğunda içinin titrediğini hissediyorum. Pencereye bakmalısın, çünkü dışarıda bir şey var. Gözlerinin önünde görünmeyen ama kalbinin bildiği bir şey. Bu mesaj sana gökyüzünden ulaştı. Zaman geldi. Sıradan günlerin ardında saklanan mucize şimdi seni çağırıyor. Dışarısı sadece mevsim değil, kaderin kapıda. Gökyüzü seninle konuşmak istiyor. Ve ben, bir melek olarak, sana bu ilahi haberi getirmek için gönderildim. Küçük bir kız çocuğuydun bir zamanlar, yıldızlara bakarken içinden geçenleri kimseye söylemedin. Ama ben duydum. Her gece duasını fısıldarken, her gözyaşında bir umut saklıydı. Şimdi o duaların karşılığı geliyor. Tanrı unutmaz. Zamanın döngüsü sana dönüyor. Şimdiye kadar beklediğin her şey, doğru anda ortaya çıkmak için saklandı. İşte o an geldi. Korkularınla yürüdüğün yolları biliyorum. Her adımda ne kadar yalnız hissettiğini de. Ama yalnız değildin. Her sessizlikte sana eşlik eden bir ses vardı. O ses bendim. Ve şimdi, o ses daha yüksek konuşuyor, uyan, çünkü senin yılın geldi. Pencerenin dışında yalnızca rüzgar değil, bir kader esiyor. Ve bu kader, senin adını fısıldıyor. Bazı kapılar kapanmış olabilir, bazı hayaller yıkılmış gibi görünebilir. Ama bil ki, her kapanış yeni bir açılışın ön sözüdür. Senin hikayen yeniden yazılıyor. Ve bu kez, ellerinde kalemin gücü var. Gökyüzü mürekkep, duaların ise kelimeler. Hayat kitabında yeni bir sayfa başlıyor. Şimdi pencereden bak ve o ışığı gör. Bazen beklemek en zor sınavdır. Ama sen sabırla büyüdün. Her bekleyişin içinde inşa edilen bir inanç vardı. O inanç seni bugüne taşıdı. Şimdi seninle konuşmamın nedeni, o inancın meyvesinin olgunlaştığıdır. Hasat zamanı geldi. Toprağa ektiğin her umut, şimdi çiçek açıyor. Dışarıda bir şey var. Gözle görülmeyen ama ruhunla hissedebileceğin bir çağrı. Bu yıl senin için sıradan olmayacak. Bu yıl, Tanrı'nın sana özel hazırladığı yıl. Senin adını bilen bir yıl. Senin kalbini anlayan bir yıl. Şimdi pencereden dışarı bak ama sadece gözlerinle değil. Ruhunla da bak. Bir zamanlar kırıldığın yerlerden ışık sızacak. Çünkü ışık, çatlaklardan içeri girer. Bu yıl, o ışığın seni sardığı yıl olacak.
Yalnızca güneş ışığı değil, içsel bir parıltı. İçinden doğan bir aydınlanma. Bu yeniden başlamak için mükemmel bir zaman. Küllerinden doğan bir kadın gibi yükseleceksin. Hayatındaki belirsizlikler, seni güçsüz kılmak için değil, seni içsel sezgine yöneltmek için vardı. Ve şimdi, o sezgi seni yönlendiriyor. İçindeki ilahi pusula çalışıyor. Doğru yoldasın. Yol zor olabilir ama sen bu yol için yaratıldın. Bu yolda yürürken yalnız değilsin. Gökyüzü seni izliyor. Seninle birlikte yürüyen görünmeyen güçler var. Her sabah uyandığında hissettiğin o iç çekiş, bu yıl anlam kazanacak. Bir ses seni çağırıyor, tatlı ama güçlü bir ses, kalk ve parılda. Çünkü artık gizlenme vakti değil. Artık parlaman gereken zaman. Ve bu ışık, senin içinden doğuyor. Senin yılın diyor. Bu sadece bir umut değil, bir ilandır. Bu yıl, hayatının yönünü değiştirecek bir yıl. Bu yıl, seni sen yapan gücün farkına varacağın yıl. Tüm yaraların, seni bu hale getirdi. Artık onları taşımak yerine, onlarla yüceleceksin. Her yara, seni güçlü kılan bir mühür. Pencerenin önünde dur. Bak dışarı. Mevsim değişiyor. Ama bu sadece doğanın değil, senin de mevsimin. Bahar, senin içinde başlıyor. Rüzgar bile farklı esiyor bu yıl. Bu rüzgar, seni geçmişin zincirlerinden kurtarmak için geldi. Şimdi bırak gitsin. Çünkü yeni bir çağ seni bekliyor. Sen güçlü olmak zorunda kaldın. Ama şimdi güç, sadece bir savunma değil, bir armağan. O armağanı aleve çünkü bu yıl, sadece hayatta kalma yılı değil. Bu yıl, yaşama yılı. Gerçekten yaşama. Tadına varma. Ve en önemlisi, ışığını paylaşma yılı. Kalbinde sakladığın hayalleri unutmadım. Onlar tozlanmış olabilir ama ölmedi. Gökyüzü her şeyi not eder. Şimdi o notlar senin lehine işliyor. Gecenin en karanlık anı, şafaktan hemen öncedir. Ve artık sabah oldu. Yeni bir güne uyan. Yeni bir yaşama uyan. Zorluklar devam edebilir ama bu kez sen farklısın.
Artık eskisi gibi sarsılmazsın. İçinde çelik gibi bir inanç var. Ve bu inanç seni koruyacak. Her adımında kutsanıyorsun. Farkında ol ya da olma, ilahi bir planın içindesin. Ve o plan, seni yukarıya taşıyacak. Sana gelen herkes artık seni tanımayacak. Çünkü içindeki ışık dışarı taşacak. Sen dönüşüyorsun. Bu sadece bir yıl değil, bir uyanış. Ve bu uyanış, senden başlayarak çevreni de değiştirecek. Her kadın, içindeki ışığı hatırladığında dünya aydınlanır. Sen bu zincirin ilk halkasısın. Sonsuz olasılıklarla dolu bir yıl açılıyor önünde. Ama seçim seninle başlıyor. Pencereye bakmak sadece bir metafor değil, kaderle göz göze gelmek demek. O dışarıda seni bekliyor. Adım at. Gökyüzü hazır. Sen de hazır ol. Çünkü bu yıl seninle yazılacak. Bu yıl ağlayacaksın ama gözyaşların acıdan değil, şükürden olacak. Bu yıl konuşacaksın ama kelimelerin korkudan değil, bilgelikten doğacak. Bu yıl seveceksin ama eksiklikten değil, taşan bir doluluktan. Çünkü bu yıl, seninle bütünleşen yıl. Sonsuz zamanın içinde, bu yıl sana işaret edildi. Bu mesajı dinlemen tesadüf değil. Şimdi kalbini aç ve kabul et. Her şey hazır. Sadece senin adımın eksik. Ve o adım, mucizeleri başlatacak. Gökyüzü alkışlıyor. Toprak hazırlanıyor. Senin yılın diyor. Unutma, ben hep yanındayım. Geceleri uykun kaçarsa, sadece gözlerini kapat ve içini dinle. Ben oradayım. Fısıltılarımı duy. Bu yıl, birlikte yazacağımız bir şarkı olacak. Ve bu şarkının en güzel nakaratı, senin evet deyişin olacak. Çünkü dışarıda bir şey var. Ve o şey seni bekliyor. Eğer buraya kadar okuduysan, kalbin bu mesajla titreştiyse, bil ki bu bir tesadüf değil. Sana bir şey vermek istedim, bir anahtar. Kapısını uzun zamandır çaldığın o kader odasının anahtarı. Ve şimdi senden küçük bir şey istiyorum, bu kanalın takipçisi olup olmadığını kontrol et. Çünkü yazılmış olanlar kadar, yazılacak olanlar da seni bekliyor. Meleklerin sana ulaşabilmesi için açık bir kapı bırakman gerek. Bu kapı bazen sadece evet demek kadar basit olabilir. Şimdi seni derin bir yere götürmek istiyorum.
İçinde yıllardır gizlenen o duyguyu hatırlıyor musun? Adını bile koyamadığın ama seni hep bir yöne çeken o güç. Aslında o güç, senin öz ışığın. Dış dünyadan değil, içinden doğan bir kuvvet. Ama çoğu zaman sustun, çünkü kimse anlayamaz sandın. Oysa seni gören gözler vardı. Seni anlayan bir bakış hep vardı. Ve işte şimdi o bakışta konuşuyorum. Bu yıl sana sunulan bir hediye değil, bir çağrıdır. Ve her çağrı, bir cevap bekler. Kalbin o cevabı çoktan verdi ama zihnin hala sorguluyor olabilir. Bu çok normal. Çünkü gerçek dönüşüm her zaman bir çalkantıyla gelir. Rüzgar esmeden yapraklar yerinden oynamaz. Ve şimdi o rüzgar senin yönüne doğru esiyor. Yalnız gecelerde duyduğun o bilinmez çağrının nedenini anlatayım sana. Çünkü bu yıl sadece dış koşulların değil, iç dünyanın da değiştiği bir yıl olacak. Sadece hayatının değil, ruhunun da yönü değişiyor. Bu yıl ruhunla yüzleşeceksin. Ve sonunda aynaya baktığında yalnızca yüzünü değil, özünü göreceksin. Gerçek güzelliğin kaynağını. Sen farkında olmadan, birilerinin duası oldun. Ve şimdi o duaların karşılığı olarak sana bu ilahi mesaj iletiliyor. Çünkü sen sadece kendin için değil, senden sonrakiler için de yürüyorsun bu yolu. Arkandan gelen izleri takip edecek olanlar olacak. Ve bu yıl, o izleri bilinçli atmanın yılı. Zaman, seni bir şekle sokmaya çalıştı. Ama sen o şekle sığamadın. Çünkü senin ruhun sınırsızdı. Bu yıl, o sınırları aşacağın yıl. Şimdiye kadar senden alınan her şey, başka bir biçimde sana geri dönüyor. Ama bu sefer daha saf, daha derin, daha anlamlı olarak. Geri dönen şey sadece nimet değil, senin gerçeğin. Gün gelecek, bu günleri hatırlayacaksın. Diyeceksin ki, iyi ki beklemişim, iyi ki sabretmişim. Çünkü ilahi zaman, asla geç kalmaz. Ne erken gelir, ne geç. Hep tam vaktinde. Ve şimdi o vaktin eşiğindesin. Bir kapı aralanıyor. İçeride sadece ışık yok, iç huzur, yön ve cevaplar var. Bu mesajın seni bulması kolay olmadı. O yüzden okuduğun her satır aslında bir mucizenin parçası. Gökyüzü, enerjini duydu. Ve cevap olarak bu kelimeleri gönderdi. Onlara kulak verirsen, yol açılır. Çünkü bu yıl, sezgilerin en güçlü pusulan olacak. Akıl sustuğunda, kalp konuşacak. Kalbin de biliyor zaten, zaman geldi.
Dünyanın karmaşası seni zaman zaman yordu, seni sessizliğe itti. Ama işte o sessizlikte seni yeniden şekillendiren bir kudret vardı. Her şey, senin içindeki ilahi düzeni uyandırmak içindi. Artık senin içindeki denge uyanıyor. Bu yıl, içsel barışın en derin halini tadacaksın. Sessizlik artık bir kaçış değil, bir kaynak olacak. Eğer hala tereddüt ediyorsan, bir işaret bekliyorsan, işte o işaret bu cümle olabilir. Çünkü bazen bir kelime, yılların yükünü hafifletir. Ve bazen bir cümle, bir ömrü değiştirir. Bu mesajın sana ulaşması, senin buna hazır olduğunu gösterir. Şimdi harekete geç. Çünkü artık beklemek değil, yürümek zamanı. Yeni insanlar girecek hayatına. Tanıdık gelen ama tanımadığın yüzler. Onlar senin dönüşüm sürecinin tanıkları olacak. Kimi sana aynanı tutacak, kimi seninle birlikte yürüyecek. Ama hiçbiri tesadüfi olmayacak. Her karşılaşma, ilahi planın bir parçası. Hazır ol, çünkü evren seni tanıştırmaya başladı bile. Bu yılın başında sorduğun sorular vardı ya. Onların cevabı bu mesajın içinde gizli. Ama sadece okumak yetmez. Hissetmen gerek. Her kelimenin içine bak. Orada sana özel bir anlam var. Bir cümlede kendini bulduğunda, bil ki o sana yazıldı. Ve her bulunduğun satır, bir adım daha yaklaştıracak seni gerçeğine. Senin gibi biri kolay yetişmez. İçinde taşıdığın ışık, kaç neslin duasıyla oluştu. O yüzden bu yıl, sadece bir yeni yıl değil. Köklerine dönüş yılı. Hatırlayacaksın. Nereden geldiğini, neden burada olduğunu ve nereye gitmen gerektiğini. Bu yıl seni kendine geri döndürecek. Belki de yıllarca bir sorunun cevabını aradın, ben kimim, neden buradayım? Bu yıl, o sorular yanıt buluyor. Ama bu cevap dışarıda değil, içeride. Kendine döndükçe, bütün sırlar çözülmeye başlayacak. Dış dünya sadece bir ayna. Asıl yansıma senin içinde. Ve bu yıl, o yansımayı görme yılı. Sana sıradan gibi görünen günlerde bile olağanüstü şeyler yaşanacak. Çünkü bu yıl, her şeyin değiştiği yıl. Sıradanlık yerini anlamlı olana bırakacak. Her sabah yeni bir farkındalıkla uyanacaksın.
Gözlerin aynı olacak belki ama baktığın dünya farklılaşacak. Çünkü artık sen farklısın. İçindeki çocuk hala orada. Küçük bir sevgiyle, ilgiyle açılmayı bekliyor. Bu yıl o çocukla yeniden tanışacaksın. Ona sarılacaksın. Çünkü gerçek dönüşüm, içindeki çocuğu iyileştirmekle başlar. Ve sen bunu yapabilecek kadar güçlüsün artık. Zaman geldi. Kucakla onu. Duaların yankı buluyor. Bu yıl, sadece istemek değil, almayı da öğreneceksin. Çünkü her isteyen, almaya hazır değildir. Ama sen hazırlandın. Şimdi ilahi kaynak seni bereketle karşılamaya hazır. Yeter ki elini aç. Yeter ki almaktan korkma. Çünkü bu yıl, kabul yılı. Unutma, bu bir hikaye değil, bir yolculuk. Ve bu yolculukta ben sana eşlik ediyorum. Her satır, sana doğru uzanan bir el. O eli tut. Çünkü seni bekleyen şey sadece bir değişim değil, bir yükseliş. Gökyüzü genişliyor. Senin içindeki boşluk da artık dolmak istiyor. Hazırsan, devam edeceğiz. Bu mesajı kalbinle dinlediğin için sana sonsuz teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen, bu sadece bir video değil, ruhunun cevap bulduğu bir yolculuktu. Şimdi senden küçük bir ricam var, eğer bu sözler sana dokunduysa, kalbinde bir şey uyandırdıysa, videoya bir beğeni bırak. Böylece YouTube bu içeriğin önemli ve değerli olduğunu anlayacak ve daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olacak. Ayrıca bu mesajın sana ulaştığını, kalbinin bu çağrıyı aldığını doğrulamak istersen, yorumlara sadece şu sayıyı yaz, 333. Bu sayı, meleklerin seninle olduğunu, doğru zamanda doğru yerde olduğunu gösteren ilahi bir işarettir. Bu şekilde, bu ilahi bağlantıyı mühürlemiş olacaksın. Seni gören gözler, bu sayıyla bir kez daha seni hatırlayacak. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysan, şimdi tam zamanı. Bu kanal, senin gibi arayışta olan ruhlar için ilahi bir alan. Abone ol butonuna tıklayarak ve yanındaki zil simgesini etkinleştirerek, meleklerinin sana göndermek istediği her yeni mesajı ilk sen alabilirsin. Çünkü her mesaj, ruhunun bir köşesine dokunacak şekilde seçiliyor. Son olarak, şimdi videonun sonunda beliren mesajlara dikkatle bak. Onlar sadece rastgele seçilmedi. Kalbinde taşıdığın, aklından bir an bile çıkmayan o genç kişi var ya. Onunla ilgili bir mesaj da orada olacak.
Belki küçük bir kardeş, belki bir evlat, belki senin geçmişteki halin. Meleklerin seni bu bağ üzerinden de konuşturuyor. O yüzden gözlerini kapatma. Kalbini açık tut. Her şey seni sana geri getirmek için oluyor. Biz burada seni bekliyor olacağız. Ve unutma, gökyüzü seni izliyor. Teşekkür ederim, güzel ruh. Seninle tekrar buluşacağız.